Selam arkadaşlar. Bugün yine bir alışveriş videosuyla geldim. Gördüğünüz üzere bir gratis kutusu var elimde. Az önce güzelce temizlediğim bir kutu. Biliyor musunuz bilmiyorum, yakın zamanda çıkan bir yasayla birlikte ki bir iki gün oldu sanırım bu yasa çıkalı, kozmetik ürünlerine ekstradan bir yüzde kırk vergi çıktı. Bu verginin hemen öncesinde de Nisan ayı boyunca Eve Shop ve Gratis'te, hatta Watsons'ta da birçok markada çok ciddi bir indirim vardı. Artık bu vergiden haberleri var mıydı yok muydu bilmiyorum ama vergi öncesi sağlam güzel bir indirim oldu. Çünkü muhtemelen Eve Shop, Rossmann, Watsons, Gratis vesaire bütün bu kozmetik alışverişi yaptığımız yerlerden Mayıs ayı itibariyle fiyatları ciddi zamlı olarak alacağız diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim öngörüm ama muhtemelen kataloglarda bir önceki kataloglarda gördüğümüz fiyatlardan biraz daha yüksek fiyatlar göreceğiz. Ve sanki bunu biliyormuşum gibi Gratis'ten son bir alışveriş yapmıştım. Muhtemelen uzun zamanda alışveriş yapmayacağım. Çünkü yakın zamanda bir Eve Shop alışverişi yapmıştım. Onun da linkini merak edenler için yukarı bırakıyorum. Yine o da Nisan ayı kataloğundan Eve Shop'un bir alışveriş yapmıştım. Bolca kağıt maske ve cilt bakım ürünü doldurmuştum. Çünkü evde kaldığım süre boyunca cilt bakımına ağırlık verdiğimi söylemiştim. Keza Gratis'te de bu ay cilt bakım ürünlerinde, maskelerde ciddi indirimler vardı. Ben de bundan faydalanmak istedim. Olabildiğince doldurayım dedim ve en azından uzunca bir süre alışveriş yapmam diye düşündüm. Kutum dün geldi bu arada ve ben video çekmek için beklettim kutuyu dünden beri. Benim için sanırım büyük bir sabır göstergesiydi şu kutuyu açmadan bir gün boyunca beklemek. O yüzden çok da uzatmadan hemen başlamak istiyorum. İçinden her zamanki gibi bir e-fatura çıktı. Arka tarafında da iade formu var. Buradan size fiyatlarını da söyleyeceğim. Şimdi hemen ürünleri çıkaralım. Bu arada bu videoyu cumartesi günü yükleyeceğim ve yüklediğimde yirmi üç Nisan geçmiş olacak. Ama gratis yirmi üç Nisan unutmamış. Şöyle içerisinde bir tane bayrak, bir tane balon ve bir tane de Adel'in on ikili pastel boyası olan bir set göndermiş. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Ben de bunu şu an için elimde tutup daha sonra insanlarla artık yüz yüze görüşebileceğimiz bir zamanda küçük kuzenlerimden bir tanesine vereceğim. Karantinadan dolayı olduğuna yoruyorum ben. İnsanlar kendilerini çok fazla cilt bakımına vurdukları için gratis olsun, Watsons olsun ya da diğer kozmetik marketler olsun cilt bakım ürünlerine ağırlık vermeye başlamışlar ve Gratis'in özellikle kataloğunda şunu gördüm. Çok fazla yeni cilt bakımı markası getirmişler. Perfecta isimli şöyle bir marka ve bu Fenomen C içeren ürünleri var bunun. Kremi vardı, temizleme jeli vardı, toniği vardı. Bunun dışında da bir tane böyle serumu vardı, bir tane de maskesi vardı. Uzun zamandır bir serum istiyordum. Aslında bir serumum var. Kendime bir hyaluronik asit serumu almıştım ama onu derma roller ile kullanmak için almıştım. Biliyorsunuz hyaluronik asit direkt cilt üzerine uygulandığında çok da etkisi olmayan, daha derine nüfus etmesi gereken bir cilt bakım ürünü ve derma roller gibi ciltte mikro kanallar açıp üzerine sürdüğünüzde etkisini görebileceğiniz bir şey. Ama karantina dönemindeyiz ve ciddi anlamda Hijyene dikkat etmemiz gereken bir durumda ben cildime kendi elimle bazı yaralar açmak istemediğim için, yani sonuç itibariyle o açtığımız mikro kanallarda minik yaralar oluyor. Mikroba, enfeksiyona daha açık oluyoruz. O yüzden dermaroller olayını bir kenara koydum. Aldığım dermaroller'ı daha deneme fırsatım olmadı haliyle ve serumum da olduğu gibi duruyordu. Ben daha cilt bakımı odaklı haftalık rutinime ekleyebileceğim bir ürün almak istediğimde böyle bir ürün aldım. Bunun içerisinde de ne varmış hemen söyleyelim. Perfecta Fenomen C Serum yenilikçi çok hafif su bazlı formuyla cildin nem stoğunu muhafaza etmesine yardımcı olur. C kompleks, hyaluronik asit ve retinol ile yaşlanma belirtilerine karşı koyar. Cildin direncini arttırmaya yardımcı olur. Makyaj bazı olarak da kullanılabilirmiş. Ben haftalık rutinime ekleyeceğim bunu. Haftada bir gün temizleme jeli uygulamasından sonra nemlendirme maskesi yerine bunu kullanacağım. Hemen içine de bakalım. Cam bir şişede turuncu renkli bir serum ve tabi pompalı şişede, içerisinde de on beş milim var. Hemen fiyatına da bakalım. Normalde kırk dokuz liraymış. Ben yirmi dört lira elli kuruş aldım. Yani yüzde elli indirimli aldım. Aynı markanın bir diğer ürünü de Pheromone C maske. Tek kullanımlık bir maske, krem bir maske. Ama diğer maskeler gibi yüzünüze sürdükten sonra temizlemek zorunda değilsiniz. Şöyle ki isterseniz pamukla temizleyebiliyorsunuz, isterseniz de masaj yapıp yedirebiliyorsunuz. Durulanma gerektirmiyor. Cilt tonunu eşitlemeye yardımcı olur. C kompleks ve biyomimetik seramikler yaşlanma belirtilerine karşı koyar. Cildin direncini arttırmaya yardımcı olur. Cildin ihtiyacı olan bakımı sağlar diyor. Bunun da normalde fiyatı on liraydı. Ben bunu beş liraya aldım. Kağıt maskelere geçmeden önce kağıt maske dışındaki şeylerden bahsedeceğim. Beauty'nin şu meşhur duş jellerinden aldım. Bir tane evde aslında bu seriden çok fazla duş jeli var. Mesela bunun limon sorbet olanı da gerçekten çok güzel ama ben bu makaron olanı çok beğeniyorum. Bu arada makaron dediğine de bakmayın. Aslında kırmızı meyve kokuyor ve rengi çok tatlı bir lila renginde. Bunu ben kokusunu çok beğeniyorum ve gratis mağazalarına gittiğim zaman orada genelde kasa kenarında, kasa arkasında indirimde gördüğümde bunlardan mutlaka alıyorum. Dediğim gibi sarı olanı limon sorbet de çok güzel. Bu ürün de normalde on bir liraydı. Ben bunu beş lira yirmi beş kuruş aldım. Ve maskeler dışındaki bir diğer ürünümüz de şöyle bir tırnak bakım yağı. Beaulis markasının. Beaulis markasının turuncu renkli bir serumu vardı. İsmi serum ama jölemsi, jelimsi kıvamda bir ürün ve tırnak kenarlarınıza sürüyorsunuz. Yani tırnağınıza değil, tırnak etlerinize sürüyorsunuz. Kokusu çok hoşuma gitmemişti ve aynı zamanda da umduğum performansı bulamamıştım ondan ki çoğu kişinin de memnun kalmadığını gördüm. Üzerinde limon resimleri var. Limon, badem, jojoba yağı ve E vitamini güçlendirilmiş tırnak ve tırnak eti bakım yağı diyor. Bundan çok fazla kişinin memnun kaldığını okudum. O zaman dedim ki ben buna bir şans vermeliyim. Normalde de dokuz buçuk liraya satılıyordu. Yalnız bu ay Beaulis ürünlerinin çoğunda indirim vardı ve bunu ben dört lira yetmiş beş kuruş aldım. Çok merak ettiğim ürünlerden bir tanesi. Çünkü benim tırnaklarım zaten sorunlu. Sık sık da videolarımda aslında bahsediyorum. Tiroid bozukluğu olduğu için tırnaklarım kat kat soyuluyor, dağılıyor, uzamıyor ve tırnak etlerim de gerçekten sorunlu. Aynı zamanda stresten dolayı da çok fazla tırnak kenarlarımı yiyorum. O yüzden açıkçası tırnaklarımın ve tırnak kenarlarımın, ellerimin güzel görünmesini istiyorum. O yüzden bir şans vermek istedim. Bunu da indirimde bulunca aldım. Şimdi sıra geldi maskelerimize. Dediğim gibi kağıt maske bolca aldım. üç ayrı markadan maske aldım. Bunlardan bir tanesi gratiste satılan bir Güney Kore markası olan Beauty Friends markasının. Bu Beauty Friends markasından ben tam yedi tane kağıt maske aldım. Hemen size onları göstereceğim. İlk maske şöyle narlı bir maske. Cildi pürüzsüzleştirir ve gözenekleri sıkılaştırır diyor. Vaadi bu. Bu arada bu kağıt maskelerin, yani Beauty Friends kağıt maskelerin hepsinin normalde satış fiyatı dokuz lira ve ben bunları dört buçuk liraya aldım. Bir diğer maske salatalık maskesi. Cildi temizlerken ve nemlendirirken gözenekleri sıkılaştırmaya yardımcı olur. Yıpranmış cildi yumuşatır ve nemlendirir diyor. Bir diğer maskem limonlu bir maske. C vitamini maske cildi nemlendirir ve aydınlatır diyor. Yani vadide aydınlatma. Yine aynı markanın kırmızı ginsengli bir maskesi var elimde. Gözenek sıkılaştırma ve cildi nemlendirme vaadi var. Bunun da yine aynı markanın deniz yosunlu bir maskesi var. Deniz yosunuyla cildinizi temizler ve nemlendirir, besler diyor. Bir sonraki maskemiz bir vitamin maskesi. İçerisinde E vitamini olduğu ve aynı zamanda da konsantre bitki özleri olduğu söyleniyor. Cildi hasarlara karşı korur ve nemlendirir. Bu markadan son maskem de arı sütlü bir maske ki üzerinde de bal resmi var. Cildi yumuşatır, nem tutma kapasitesini yükseltir, sağlıklı bir görünüm ve esneklik kazandırmasına yardımcı olur diyor. Dediğim gibi bu maskelerin hepsinin normalde satış fiyatı dokuz lira tanesi, tanesini dört buçuk liraya aldım. Aldığım ikinci marka yine bir Güney Kore markası olan Hanbang Main markasının üç kağıt maskesi. Bu maskeler ampul serisinden maskeler. İçerisinde bazı ampul serumları olan kağıt maskeler. İlki şöyle aloe veralı bir ampul maskesi. Üzerinde de Moisturizing, Soothing and Cell Regeneration diyor. Yani nemlendirme, cildi dinlendirme ve hücre yenileme özelliği olduğundan, aynı zamanda cilde sağlıklı bir görüntü verdiğinden bahsediyor. Yine markanın bir diğer maskesi de üzerinde zaten bir salyangoz resmi var. Snail ampul mask, yani salyangozlu ampul maskesi diyor. Bunun özelliği de Regeneration Skin Cell and Giving Vitality to Dry and Damaged Skin. Cilt hücrelerini yeniler, yorgun, kurumuş ciltleri yeniler, canlandırır diyor. Aynı markanın son maskesi de bir kolajen ampul maskesi. Adından anlaşıldığı üzere bir kolajen maskesi. Kolajen maskeleri genelde yaşlandırma karşıtı maskeler oluyor ki bunun üzerinde de zaten Reduce Wrinkles diyor. Skin to be moisturized and reduce wrinkles. Kuru ciltleri nemlendirir ve kırışıkların giderilmesine yardımcı olur diyor. Bu serinin maskeleri de dokuz liraydı ve tanesini dört buçuk liradan aldım. Aldığım bir diğer maske Bee Beauty'nin şu çok meşhur uyku maskesiydi. Aslında bilen bilir, bu maske eskiden tüp olarak satılan ve insanların çılgın gibi aldığı, geceleri kullanıp yattığı, sabah bebekler gibi uyandığı bir maskeydi. Herkes çılgın gibi bu maskeyi arıyordu her yerde çünkü çok ucuz ve kıymeti çok geç anlaşılan bir maskeydi. Nitekim bir anda kıymetlenince piyasadan kalkıp sonra böyle çok minik poşetlerde tek kullanımlık versiyonlar halinde ve koca tüpün yarı fiyatına kadar neredeyse satılmaya başladı. Çünkü o tüpü on beş liraya alıp yaklaşık bir on kere falan kullanabiliyordunuz. Bunun normalde satış fiyatı yedi lira. Ben bunu indirimden üç buçuk liraya aldım. İki parçadan oluşuyor bu. Bu maskeyi iki kullanımlık yapmışlar. Bu gerçekten çok sevilen bir maskeydi. Formülasyonu umarım değişmemiştir ambalajı değişince. Bunu gece cildinize krem sürer gibi sürüyordunuz ve bununla yatıyordunuz. Sabah da Bebek gibi uyanıyordunuz. Gerçekten cildi yeniliyordu, cildi aydınlatıyordu, ciltteki yorgunluğu alıyordu ve yumuşacık, inanılmaz nemlenmiş oluyordu cildiniz. Umarım aynı performans bunda da vardır. Bunu hevesle ama biraz da tedirginlikle aldım diyebilirim. Denediğim zaman Instagram'da zaten düşüncelerimi paylaşacağım. Aynı zamanda kullandığım zaman da bitenler videosunda görebilirsiniz. Ve aldığım son ürün benim yüzümdeki en sevmediğim kısım olan mor göz altlarım için aldığım bir gözaltı bantı. Yani gözaltı maskesi diye de geçiyor, gözaltı pedi diye de geçiyor markasına göre. L'action isimli bir markanın içerisinde altı tane üç çift yani üç kullanımlık var. İçerisinde A ve E vitaminleri, hyaluronik asit ve ginseng olduğu söyleniyor. Benim bundan önceki e-shop videomda aldığım bir gözaltı pedi vardı. İçerisinde dört tane vardı. iki kullanımlıktı. Onun ilk kullanımını yaptım ve açıkçası çok bir fark göremedim. Yani bir anda tabii ki magical bir şeyler de beklemiyorum ama bir şey uygulamışım hissi de vermedi bana. Tabii ki onun bir diğer pedini de kullandıktan sonra buna geçeceğim. Belki bundan memnun kalırsam yoluma bununla devam ederim. Bu arada bu ürün de normalde yirmi lira ve ben bunu on liraya aldım. Ürünlerim bitti. İçlerinde sizin kullanmış olduklarınız varsa mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Ben bu ürünü kullandım, beğendim. Ben bu ürünü kullandım. Benim cildimde alerjik reaksiyona sebep oldu ya da bana iyi gelmedi ya da ben şunu tavsiye ederim deyip tavsiye edebileceğiniz bir ürün varsa da yine lütfen yorumlarınızı bırakın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar şimdilik hoşça kalın.